3, 2, 1, go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ege ile ben buz pistinde kayıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bornova Kültür Merkezi'ndeyiz. Buz pateni yapmaya geldik. İlk defa Ege ve Arkin Cinar buz pateni yapıyorlar. Nasıl gidiyor? İyi. Ege nasıl gidiyor? <laughs> Güzel. <laughs> İyi mi? Evet arkadaşlar, bir 15-20 dakika oldu patene başlayalı ve ilk defa patenlerin üstünde duruyor Arkin Cinar. Maşallah iyi gidiyor. Ege nerede? Ege de burada. Devam. O abi de bu tarafa diye diye bu tarafa, bu tarafa. <laughs> Herkes yönlendirmeye çalışıyor. Wow Ege süper, devam. Arkin Cinar. Arko, sana zar zor yetişiyorum ben ya. <laughs> Yavaş. Allah gidiyordu vallahi gidiyordu. Vallahi gidiyordun ha. Az kalsın gidiyordun. Terledin mi? Bas gaza. Süpersiniz be. Evet, devam ki arkadaşlar. Kop kop. Kop kop. Evet. Tabii ki ilk defa patenin üstünde durmak bile zorken bizimkiler baya bir gaza geldi.
Arkin Cinar. Arko, bir şey söyleyeceğim. Bence artık bu destekleri bırakabilirsin. Ne diyorsun? Oo, cesaret. Hadi.
Birazcık düşeceğim.
Evet. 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 Süper. Harikasın be. Dön oradan, dön oradan. Hoppa! <laughs> Çok iyisin. Çak bir 5. Çak bir 5. Süpersin. Evet Ege, hazır mısın? <laughs> Ege çok terlemiş gibisin. Ne oldu sana böyle? Şunu şöyle yapsak olur mu? He? Dur, duyulmuyor. Dur.
Arkadaşlar bu arada ben neden orada süremiyorum? Çünkü arkadaşlar destek lazım oluyor.
Evet, ilk başta sürdüğün için ilk defa ondan. Ege de ilk defa sürüyor. Peki senin yorumunu alalım Ege.
Başta çok korkutucu bir şey geliyor ama sonra alışıyoruz.
Alışıyor değil mi insan? Ve insan yoruluyor, terliyor yani. Değil mi? Hadi destekten devam edin o zaman. Evet arkadaşlar. Bugün de böyle kayıyoruz. Kayarak günümüzü geçirdik diyebilirim. Hoppa! Geldim. Evet Arkin Cinar arkadan bizi bırakıp vın diye gitti arkadaşlar. Nerede o? Göremiyorum bile. Nerede o ya? Arkin Cinar nerede? Neredeyse tur bindirecek. Aha şurada geliyor bakın. Bakın. Burada geliyor. Görüyor musunuz? Neredeyse tur bindirdi bize. <laughs> Arko.
Arkadaşlar bu arada bizim zor dememize bakmayın siz. Yani bir şey çalışırsanız tabii ki yaparsınız.
Evet.
Yani
Peki hoşunuza gitti mi bugün?
evet.
Evet. 10 üzerinden kaç puan?
10.
10. 10. Süper. O zaman çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arkin Cinar, Ege'ye de teşekkür ediyoruz bugün yine bize katıldığın için. Rica
Evet arkadaşlar, Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım sizi eğlendirmişizdir. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.